Biz hazırlandık. Şimdi nereye gidiyoruz? Melek teyzeme. Annemi alacağız.
Anne.
Annemi aldıktan sonra efendim.
Keşke eldivenimi alsaydım.
Neden?
Biz kızlarla kar oynardık. Anne kesin bizimkileri almıştı.
Yok aşkım, evden dışarı çıkmayacaksınız. Hava serin. Hadi.
Çıkarız.
Baran geldi. Arabasını temizliyor. Gel aç. Hadi.
Anne ne oldu?
Geç hadi geç. Eldivenini aldı şimdi. Tekrardan gidiyoruz.
Nerede sıra olacak? Sıra sıra.
Evet, anneanneye geldik. Evet teyze. <laughs> Hazırlığını da yapmış.
Başında oturuyorum bak.
<laughs> Tut bırakma.
54'te
Bekliyoruz.
Adam dedim bu ne yapıyor? Dedim de, annem de korktu.
Ha, iki tarafta bağ sana yaptılar.
Annem korkaktı zaten, korkardı. Ben de korktum. Ne oluyor diye ben çocukluğumdan.
Yan yanda bir köprünün altında. Köprünün ilerisinde.
Ben şimdi bunu alıp da ne yapacağım dedi. Yere
Ben almam dedim. Ne yapayım bunu, ne yapacağım? Hep çamurladı. Burra yere teknik ata. Öyle de adam gördüm ben.
<laughs> Anneanne eteği mi dövdün? Nereyi dövdün?
Eteği dövüyor.
Eteği dövüyor. <laughs> Öyle de adam dövüyor işte. <laughs> Kıyamaz ki.
Kök Ahmet de öyle yaptı.
Tamam alacağım.
Rahmetli.
He he.
Allah canlarına kurtarsın.
Tamam
Amin.
Az tekmek atmadı da.
Simit, poğaça, Murat soruyor.
Sen namazını kılacaksın mı anne?
Emre'ye dedim ki, Emre dedim, sen dedim buraya niye geldik biz dedim. Ben ne bileyim dedi, beğendi mi dedi hepsini dedi. Beğendi ama bak ne yaptı. <laughs>
Kız anne bu Emine'nin, Emine nenemin değil değil.
Kimin o telefon?
Yengem kesmişler şey değil kumaşı.
Hatice ablamın.
He.
Yengem o kumaşı beğenmemiş.
He.
O kumaş değil demiş yani. Bu ne kumaşıydı? Yorgan mı yatak kumaşı mı öyle bir şeydi.
Ben Emine'yle gittik sandım. Kök Ahmet'in oraya gittik.
Kız Emine
Öteki
Bu başka konu anlatıyor herhalde anneannem.
anne gelinle gitti.
Evet.
Ya tamam tabii.
Anneannem başka konu anlatıyor.
<laughs>
Anneannem başka anlattı. Siz başka.
Onun aklında çok mazi olduğu için karıştırıyor
Tabii canım aklında o
Ya
mazileri.
kaç senelik şey var.
Olur, kaç sene olmuş.
bizim Emine'yle arkadaş gibiydik, arkadaş gibi.
Herkes karıştırır kızım.
Çimçi gezegen.
Annen yaşına olsak bir daha tımarhaneye gidiyor tımarhaneye.
Sonra
Ben şimdiden gideceğim gibime geliyor.
Anneannem maziyi anlatıyor. Geçmişe döndük.
yemekte.
Karara girip uyumam lazım.
<laughs>
He.
Sonra kaynam dedi ki o zaman dedi gazel yerine kendini götür arada dedi.
Namazı kılayım da çıkacağım.
Bak rahmetli. Çünkü şey, iftar oldu dışarı dedi.
Ha, yok yok abi. İyi, ne yaptınız?
Şimdi kaytan daya bağ dedi.
İşler geliyor mu?
Anam seni ama babaannem korurmuş.
Beni çok korudu ana.
İyi, bakırları dağınık olmasın hiç aldığın makineye koysun.
He, korurmuş.
Evet bunlara.
İki tel şeye, tel tokaya bu gelinler hepsi kaynadılar. Dedi ki senin gelinin bu dedi. Ey ya dedi bize almadın dedi. O da dedi kızım dedi. Ayıp ayıp dedi. Ha bu kadar bir çocuğa dedi. İki tokayı çok gördü değil mi dedi. Düğüne gidiyor ama. Kaynam dedi ki size de alayım kızım dedi. Size de alayım dedi. Sen zamanında alacaktın bize dedi. Sen onu almışsın evvel dedi.
İyi, rahmetli keyfana değildik ha.
Gelinler seni de kıskanıyorlarmış.
Çok iyi.
Buraya geliyordu işte bu hani çekişiyle buraya.
Ben kazıya
Geldim. Erkan balık istedi. Balık yaptık. Dolabıma alabalık koymuştuk. Çorbam da vardı. Çorbam da hazır. Salatalarım da hazır bir vaziyette. Şimdi biraz kapatayım. Sofra açılı gelecek. Ama orayı kapatmamazlıkları yüklendi.
Anne, makası ver.
Tanem içeri kaçtı.
Az makas versene.
Başka makas yok mu ya?
İçeride getireyim mi? Ya kocaman limondan çok azıcık su çıktı.
Ya bıçak bir şey aç, az kesen bir şey yapsana ya.
Bir şey olmadı mı? Dur öteki makası getireyim o zaman. Bekle.
Yok az kesen bıçak var ya bir şey ver. Fırın makası var. Avukatlı bıçaklar var ya onlardan. Ha, bu kırıldı ya.
Ne oldu?
Kırıldı ya bu.
Ya olmadı. O döndüğü zaman zaten kapanmıyor mu?
Alo. İmkanı olursa sen ne diyorlar?
Tanemciğim. Tamam, giy çorabını gel.
Tuz döktün buna. Salataya.
Haha şey karışık. Kaşıklarını
Baba!
Ne?
Erkan abimlere mi gidiyoruz?
Yo.
Yo diyeceğini biliyordum. Sen mi bulaşıyorsun?
Ne?
Sen mi
Şu anda öyle bir şey yok. Gel aşkım buraya.
Kulaklığımı aldım.
Ne alacaksın?
Kulaklığımı aldım.
Tanemciğim şey değil, çorba da vereyim sana.
Ha?
Çorba.
İç, aç sen de iç. Sıcak iç de.
Birazcık iç böyle.
Sıcak iç de için soğuk yani.
Evet.
İçin ısınsın, tamam mı?
Tamam.
Kar geliyor yine.
Aha.
Yo. Yo. Baba ya.
Hadi otur anneciğim.
Yağmıyor.
Salatayı karıştırırken birazcık döktük. Hadi otur anneciğim.
Evet. Ben annemden kalp squishy istedim. Şimdi bana annem squishy yapıyor.
Evet, keçeden şimdi squishy yaptırttırıyor bana. Ben normalde kediye başladım.
Evet.
Şöyle. Kedi yapacağım. Ama tanem benden kalp istediği için.
Yavru kedi mi?
Hı hı.
Ne?
Evet.
Ha. Bana aslında ben kırmızı nerede kırmızı? Kırmızıyı bulmam zor. Ben bulup gelmeyeyim çünkü buldum gibi. Ha, buldum. <laughs> Aslında ben kırmızı yapacaktım. Ama pembe olduğunu görünce hemencik pembe istedim. Anne hangisini yapayım? Pembe mi kırmızı mı?
Hı.
Pembe mi yapayım kırmızı mı?
İstersen bir tarafını kırmızı yapalım, bir tarafını pembe yapalım.
Aa evet.
Kararsız kaldıysa.
Öyle de olabilir.
Evet.
Evet. Öyle istiyorum.
Tamam.
Az dur bak göstereyim. Dur. Böyle oldu.
Şöyle göster, şöyle göster.
Böyle oldu. Tamam. Anne az ben yapayım da sen beni çeksene.
Dur. Tanem. Tanem benden işte yaptım.
Burger King.
Bu şekilde. Ay, arkada çay var.
Anne bu çok sert olmuş.
O yumuşayacak. Tanem burada kendine bir şey yapmış. Bakar mısınız?
Baba kısar mısın? Baba kısar mısın? Bakın şu. Baba.
Mucit yine bir şeyler yapmış.
Baba. Kısar mısın?
Hayatım az biraz sesini kısar mısın?
Burayı ben yaptım.
Evet.
Burger King içi.
Burası oturma yerleri.
Harika. Tamam kızım, tamam.
Baba!
Wow. Bakar mısınız ne güzel şeyler yapıyor değil mi?
Bakın burada küçük şeyimiz var. İçinde patateslerimiz var.
Tamam, bir de çıkıyor bir de yapışıyor.
Evet.
Çok güzel.
Bak. Bunlar da çıkıp yapışıyor.
Vallahi harika yapmışsın.
Bakın şimdi.
Hani ben bunları 40 yıl düşünsem aklıma gelmez böyle bir şey, biliyor musun?
Bunu arkadaşım yaptı. Bunu da arkadaşım yaptı. Bunları ben yaptım. Bakın bu mayonezleri de ben yaptım. Nasıl biliyor musunuz?
Çok güzel olmuş.
Ketçap mayonez. Bakın. Böyle sıktığımızda buradan mayonez çıkıyor.
Harika.
Şimdi hemen.
Tebrik ederim seni.
Arkadaşımın Toca karakterleri var. Ondan oynayacağız bu geri.